Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz tekrar. Şura arkadaşımız, sen de hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk hocam.
Ee, bugün dersimize göstermeye bağlı edebi metinler başlığıyla devam edeceğiz. Göstermeye bağlı edebi metinler dediğimizde aklına gelen sanat dalları hangileri Şura?
Tiyatro geliyor hocam.
Hı hı.
Bale geliyor.
Başka var mı aklına gelen?
Opera geliyor.
Opera geliyor. Tiyatro, bale, opera,
Karagöz geliyor. Orta oyunu.
Karagöz ve Hacivat.
Meddah.
Evet.
Bunlar geliyor hocam.
Teşekkür ederim. Göstermeye bağlı edebi metinler demiş olduğumuz zaten yani görsel sanatlar adı altında kullanmış olduğumuz terminolojinin altını dolduran edebi metinler olarak adlandırılmıştır. Bunlardan ilk başta anlatacağımız olan tiyatro. Tiyatro dediğimiz hayattaki olayları konu edinen, sahnede oynanmak amacıyla yazılan edebi eserlerin tümüdür. Tiyatro göstermeye bağlı bir güzel sanat dalı olarak dramatik sanatlardan biridir. Dramatik sanatlardan olmasının sebebi de zaten yani bunun e, dramatize edilmiş, yani uyarlanmış şekilde haline, yani yaşanabilir ve yaşanmış olayların veyahut da yaşanabilecek olayların sahnede gösterilme sanatına dayalı olmasının sebeplerinden bir tanesi. Bunun en önemli özelliklerinden biri roman ve hikaye soyut olduğu halde, bunun altını çizmekte fayda var. Soyut olduğu halde tiyatro somuttur çünkü görsel bir e, özelliğe sahiptir. Tiyatro metinlerindeki temel ifade biçimi gösterme ve anlatmadır. Olacak veyahut da verilmek istenen mesaj hem göstermeye yani sahnelenmeye hem de anlatmaya, monolog ve diyaloglar halinde konuşmaya dayalı olduğunu biz görürüz. Tiyatro eserleri konularına göre dram, trajedi ve komedi gibi türlere ayrılır. Bunları ileriki sayfalarda zaten açıklayıcı şekilde anlatacağız. Modern tiyatro dediğimiz tiyatronun günümüze daha yakın olan tiyatro çeşidi şeklinde söyleyebiliriz. Modern tiyatronun ortaya çıkış sürecinde kendisinden önceki klasik tiyatronun geçerli olan bütün tabuları yıkılmıştır. Yani burada söylemek istenilen ikinci madde ise modern tiyatro genel hatlarıyla hayatı klasik tiyatrodan daha ayrı olarak iç yüzüyle de sahneleme temeline dayanır. Yani hayatın tüm gerçekliğiyle, tüm içeriğiyle ele almamızı bize sağlayan tiyatro çeşidi. Normal hayatta olayların ve yaşantıların daha derinine inerek derinlerdeki anlamları oyunlarda ifade etmeye çalışmak modern tiyatronun özelliklerinden bir tanesi daha. Modern tiyatro türleri e, trajedi, dram, komedi başlıkları adı altında zaten yazılmış halde karşımıza duruyor. Oyun kahramanları soyun ve soy, soylu ve asilzadeler arasından seçilir. Tabii ki biz modern tiyatro dediğimizde günümüze yakın demiştik ama bu Orta Çağ'dan sonraki Avrupa'da ve e, Türk Edebiyatı'na baktığımızda modern tiyatro biraz daha İslam sonrası E, Türkler arasında yaygın olarak görülen, hatta Tanzimat sonrasında bize ulaşmış bir tiyatro türü olarak soylu ve asilzadelerin yaşamış olduğu dönemlerden bahsediyoruz. Onların hayat hikayelerinin anlatıldığı trajediler olarak isimlendirilmiş. Soyluların yanında halkın da, yani halk tabakasının da e, tiyatro içerisinde gösterilmesine e, dram eşliğinde bu başlık verilmiştir. E, komedi toplumun aksaklıklarını ortaya çıkarmak amacıyla oluşturulan türlerdir. Komedide toplumun aksak yönlerinin ortaya çıkarılması demek, yani toplumda aksaklıkları genellikle alt tabakalarda görülür veya üst tabakalardaki komedi biraz daha e, kendi içerisinde marjinal olmaya yakın olduğu için komediyi her türlü oyunda görme şansımız vardır diye türlerinde e, açıklayabiliriz. Türk Edebiyatı'nda tiyatroya baktığımız zaman Türk tiyatrosunu geleneksel tiyatro en önemli tiyatro çeşidimiz ve ikincisi modern tiyatro adı altında incelemek mümkündür. Ee, geleneksel ve modern tiyatro diye ayırmak sebebimiz sence ne olabilir Şura?
Geleneksel hocam sanırım bize özgü, bizim milletimize özgü.
Hı hı.
Modern bizim milletimize özgü olmayan, daha çok batıya özgü bir tiyatro sanırım.
Evet. Evet, Batı'ya özgü olan. Ee, ben de şöyle bir açıklama getirebilirim bu konuya. Geleneksel tiyatro denildiğinde bir kişinin veyahut da en fazla iki kişinin etrafında dönen olayların var olmuş olduğu tiyatro ve bizim kültürümüze daha yakın olan tiyatro. Modern tiyatro dediğimizde ise birçok e, toplumsal yapıdan fazlasıyla evrensel olan tiyatro çeşidi şeklinde söyleyebiliriz. Yani bizim bir İngiltere, İngiliz'in rolünü almamızda veyahut da onu canlandırmamızda herhangi bir sıkıntı olmayan tiyatro şeklinde de yorumlanabilir. Ee, geleneksel Türk tiyatrosunun e, özelliklerine bakacak olursak, Türk toplumunda tiyatronun ne zaman başladığına dair kesin bilgiler bulunmamaktadır. Ee, Ozanların Yu, Sığır, Şölen adı verilen dinsel törenlerdeki gösterileri Türk tiyatrosunun temellerini oluşturmakta. Bu tiyatronun temel öğesi güldürüdür. Ee, aslında burada temel öğesi güldürüdür demiş olduğumuz Karagöz, Orta Oyunu, Meddah ve köy seyirlik oyunlarına dair güldürü amaçlı olduğu. Yu, sığır, şölen törenleri dediğimizde yu, yu törenleri genellikle ölüm törenleri olarak eski, evet, cenaze törenleri olarak karşımıza gelir.
Cenaze törenleri.
Sığır ve şölende av ile ziyafet törenleri olarak adlandırdığımızda burada güldürünün olmasına herhangi bir sakınca görülmemekte. Kurumsal bir nitelik taşımaz. En önemli özelliklerinden bir tanesi de budur. Kurumsal olması demek, e, kendinizi eski bir zamanda düşündüğünüzde Karagöz ve Hacivat'ı devlet tiyatrolarını izme, izlemeye gidelim mi diye bir cümle kullanamazsınız. Karagöz ve Hacivat'ı nerede oynanıyorsa onun olduğu yere gitmeniz gerekir. Veyahut da onları olduğu yerde izlemeniz gerekir ki böyle bir kurumsallıktan bahsediyoruz ve bu niteliği taşımazlar.
Bayram, düğün, sünnet gibi özel günlerde sergilenir. Zaten Ramazan eğlencelerinde de fark etmişsiniz veyahut da görmüşsündür Şura sen de. Bayram, düğün, sünnetten ziyade biraz daha Ramazan sofralarını şenlendirme amaçlı da kullandığımız bir tiyatro türü olarak karşımıza geliyor.
Evet hocam.
Oyun kişilikleri tip düzeyindedir. Yani herkes kendine özgü değil de daha çok evrensel, yani kabaysa kaba, kötüyse kötü, iyiyse iyi şekilde bunları sınıflandırılmış halde gösterir. Karagöz kabadır, cahildir, Hacivat iyidir ama gözü açıktır. Bu yüzden böyle bir tipleme yapılır. E, geleneksel Türk tiyatrosunda dört tane maddemiz var. Karagöz, Hacivat, Orta oyunu, Meddah, Köy Seyirlik oyunu adı altında geleneksel Türk tiyatrosunu da e, açıklayabiliriz. İkinci olarak Türk tiyatrosunun içerisinde modern Türk tiyatrosu dediğimiz çağdaş tiyatro metnine dayanır. E, geleneksel Türk tiyatrosunda genelde doğaçlama kullanılmasına rağmen modern Türk tiyatrosunda metne dayanması en önemli özelliklerinden bir tanesini bize verir. Kurumsal nitelik taşır çünkü izleyeceğiniz herhangi bir modern Türk tiyatrosu gitmiş olduğunuz bir bina içinde sergileniyor olacaktır ve sahneleniyor olacaktır. Bu bunun bir özelliğidir. Sadece eğlendirmeyi amaçlamaz, düşündürmeyi de amaçlar ve ders çıkarmayı da güdüler. Bu bağlamda trajedi, komedi, dram, melodram gibi türlere ilgi gösterir. Trajedi, komedi, dram ve melodram gibi türlere ilgi gösterdiğini söyledik. Sahne, dekor gibi temel öğeleri ihmal etmez. Çünkü dekor dediğimiz şey, Hacivat ve Karagöz'ün herhangi bir dekora ihtiyacı yoktur ama e, bir Delinin Hatıra Defterini izledin mi? Modern Türk Tiyatrosu'na e, bir Delinin Hatıra Defteri'nde yatağının olmaması demek sahnede en büyük eksikliklerden bir tanesi olduğunu bizlere gösterir.
İzledim hocam, evet.
Buna da bu şekilde örnek verebiliriz. Modern Türk tiyatrosunun tarihini inceleyecek olursak ilk modern tiyatro Şinasi'nin şair evlenmesidir. Fakat sahnelenmemiştir. Oynanan ilk oyun Vatan Yahut Silistre'dir, Namık Kemal'e ait olan. Bu dönemde tiyatro halkı eğitmenin amacı aracı olarak görülmüş ve kullanılmıştır. Halkı eğitmenin aracı olarak görülmüştür. Bu dönem tiyatrosu dediğimiz bu Tanzimat dönemine ait bir zaman dilimi. Dönem tanzimatçılarından olan Ahmet Vefik Paşa, uyarlamalarıyla meşhur Vefik Paşa'mız tiyatroya büyük emek vermiş, Molière'den çeviriler yapmıştır. E, Namık Kemal, Recaizade Mahmut Ekrem, bunun yanında Abdülhamit Tarhan, Ahmet Mithat Efendi önemli tiyatro eserleri kaleme almıştır. E, Şina, ilk modern tiyatro adı altında Şinasi'ye şair evlenmesini ekleyeceğimiz bir şey de e, metin olarak ve kitap olarak basılmıştır. Sahnede oynanmamıştır. Bunu belirtmekte fayda var. Yine yakışıklı bir bilgi olarak yıldız atabiliriz buna. E, Daha sonraki dönemlerde Türk modern tiyatrosuna bakacak olursak Müsahipzadeciler Reşat Nuri Güntekin, Halit Fahri Ozansoy, Faruk Nafız Çamlıbel gibi isimler bu türde eserler kaleme almışlar. Muhsin Ertuğrul bugünkü Türk tiyatrosunun temelini atmıştır. Muhsin Ertuğrul. Cumhuriyet döneminde Ahmet Kutsi Tecer, Necip Fazıl Kısakürek ve bunun yanında Haldun Taner, Ahmet Muhip Dıranas, tabii ki Cevat Fehmi Başkurt, Tarık Buğra, Necati Cumalı Güngör Dilmen, Recep Bilginer, Turan Oflazoğlu, Orhan Esan'a tiyatro ile ilgili eserler vermişlerdir. E, tiyatro ile ilgili söyleyeceklerimiz bugünlük bu kadar arkadaşlar. E, bir dahaki dersimize görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Şuraya tekrar teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler hocam.